Herkese merhaba. Ben Selim Kocabıyık. Bu sohbetimizde KUR'AN'IN DİNİNE GÖRE CİN ÇARPMASI nasıl olur? Cin çarpması kavramı Kur'an-ı Kerim'in dinine göre, Kur'an-ı Kerim'e göre nasıl tanımlanmıştır? Kur'an-ı Kerim'de bu kavram, bununla ilgili nasıl bilgiler veriliyor ve bu kavram nasıl tanımlanıyor bu olaylar? Bunu size anlatmak istiyorum. Daha önce cinlerle ilgili başka videolar çekmiştim. Fakat etrafta gördüm ki inanılmaz derecede hurafe bilgiler dolaşan videolar mevcuttur. İnsanlar hakikaten hiçbir ayete dayanmadan kafalarından atıp atıp tutuyorlar. Yok efendim işte cin gelirmiş de evlerde besmele çekilmeden yenen yemeklere ortak olurlarmış. Yok yatarken ekmek kırıntısı falan dökerseniz o akşam cin gelirmiş gibi Kur'an'la taban tabana zıt maalesef bilgiler veriyorlar ve bunları da insanlar maalesef izliyor. Bunların hiçbir şekilde hiçbir ayette bunların desteklenir bir yanları yoktur. Bu konuyla ilgili sizden bir ricada bulunmak istiyorum. Bu konuyla ilgili lütfen bilgi veren insanları dinlerken sadece Kur'an'ın ayetlerine dayanarak bilgi veren insanları tercih edin. Çünkü bu olay hiçbir şekilde tam olarak çözülmüş bir kavram değil zaten cinler. Cinlerle ilgili bilgi elimizde gerçekten çok az. Ve o yüzden de tamamen sadece Kur'an'da verilen bilgiyle bizim sınırlı kalmamız gerekiyor. Bunu açıkça söylüyorum. O yüzden birisi eğer Kur'an'a dayanmadan bilgiler veriyorsa bunun yanlış olma ihtimali son derece fazladır. Şimdi bakınız. Biliyorsunuz filmler görüyoruz Hollywood filmlerinde falan. Kızın içine şeytan kaçıyor. Kız bir anda tavanda elleri üstünde yürümeye başlıyor falan. Kafası dönüyor falan. Bunların hiçbir şekilde olmasının bir ihtimali yoktur Kur'an'a göre. Cin, daha doğrusu şeytan, çünkü geçen videomuzda bahsetmiştik Cin suresinde cinlerin iyi olduklarından da, iyi cinler olduğundan da bahsediliyor. Cinlerin Müslümanlığı da var. Peki onlar zaten hiçbir şekilde insanlara yanaşmıyorlar. Kendi hallerinde takılıyorlar. Bunu anlıyoruz ayetlerden. Şimdi okuyacağım ayetleri. Öncelikle Kur'an'ın bahsettiği cin çarpması diyelim, tırnak içinde cin çarpmasını vermemiz gerekiyor. Çünkü cinler fiziksel olarak hiçbir rahatsızlık, hiçbir insanda bir fiziksel bir bir, bir rahatsızlık, bir fiziksel bir temasla bir müdahale edemezler. Bunu açıkça anlıyoruz. Bunu birçok ayetten anlıyoruz. Şimdi ben vereceğim ayetleri.
Şunu öncelikle söylemek istiyorum. Şimdi, Kalem suresinin ikinci ayetinde şöyle bir beyan yer alıyor. Okumak istiyorum. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ma ente bi ni'meti rabbike bi mecnun. Sen Rabbinin nimetiyle, Rabbinin nimeti sayesinde bir mecnun değilsin. Mecnun kelimesinin bir semantik anlamı vardır, bir de etimolojik anlamı vardır. Semantik anlamı deli demektir. İngilizce'deki crazy kelimesinin birebir karşılığıdır yani. Deli demektir ama bir de semantik anlamı mecnun, cinlenmiş, yani cin çarpılmış gibi anlamı var, vardır. Peki cinin insana musallat olması, yani cinlenmesi ne demek? Bir şeytanın gelip insana vesvese vermesi demektir. Bunu Nas suresinin genelinden zaten açıkça anlıyoruz. Nas suresinde cinlerin vesveselerine karşı korunma beyanları yer alan ayetler vardır. Tamamında zaten bu cinlerden koruma amaçlı da biz bu sureyi okuyoruz. Bu şekildedir. Yoksa hiçbir şekilde filmlerde olduğu gibi kadın kızın içinden şeytan kaçtı da kız tavanda elleri üstünde yürümeye başladı gibi olaylar hiçbir şekilde gerçek değildir. Bunların hepsi kurgudur, filmdir adı üstünde. Şimdi burada size şöyle bir bilgi vermek istiyorum. Havas ilmi diye bir ilim vardır. Ve bu Kur'an tabi havas kelimesi Kur'an'da do- doğru bir biçimde doğrudan geçmiyor. Nasıl geçiyor? Bu konudan Kur'an dolaylı olarak bahsediyor. Hangi surede? En'am suresinin yüz on ikinci ayetinde dolaylı bir şekilde bahsediyor. Havas ilminin önce ne olduğundan bahsedeyim, sonra ayeti okuyacağım. Havas ilmi, evet, bazı insanlar cinleri hissedebiliyorlar ve cinlerle temasa geçip bir takım işte onlardan bilgi alabiliyorlar. Hiçbir şekilde gaybden bilgi alamıyorlar tabii. Onu daha önce de bahsetmiştik ama bir takım o şekilde cin, cinlerle, şeytanlara bir irtibat haline geçebiliyorlar. Bundan Kur'an hangi surede bahsediyor? Biraz evvel de söylediğim gibi En'am suresinin yüz on ikinci ayetinde. Ayeti okumak istiyorum. <clears throat> Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. وَكَذَٰلِكَ جَعَلْنَا لِكُلِّ نَبِيٍّ عَدُوًّا شَيَاطِينَ الْاِنْسِ وَالْجِنِّ يُوحِي بَعْضُهُمْ إِلَى بَعْضٍ زُخْرُفَ الْقَوْلِ غُرُورًا وَلَوْ شَاءَ رَبُّكَ مَا فَعَلُوهُ فَذَرْهُمْ وَمَا يَفْتَرُونَ. Bakınız. وَكَذَٰلِكَ جَعَلْنَا لِكُلِّ نَبِيٍّ عَدُوًّا شَيَاطِينَ الْاِنْسِ وَالْجِنِّ. Ve biz işte böyle her bir peygambere İnsan ve cin şeytanlardan düşman kıldık. Yuhi ba'duhum ila ba'd zuhrufel kavli gurura. Birbirlerine aldatma olarak sözün yaldızlısını vahyederler. وَلَوْ شَاءَ رَبُّكَ مَا فَعَلُوهُ فَذَرْهُمْ وَمَا يَفْتَرُونَ. Ama Rabbin dileseydi onu yapmazlardı. فَذَرْهُمْ وَمَا يَفْتَرُونَ. O halde onları ve onların uyduruyor oldukları şeyleri bırak. Bakınız Kur'an, evet, bir şeytanın bir insana bu şekilde bir sözün yaldızlısını vahyedebileceğinden bahsederken ama ne diyor? Bu durumu çok olumsuz bir biçimde bundan bahsediyor ve ekserisi de bunun aldatma olduğunun altını çiziyor ve insanları bu konuda temkinli olmaya, dikkatli olmaya çağırıyor. Ve son sözünden de, son cümlesinden de ayetin ne anlıyoruz? فَذَرْهُمْ وَمَا يَفْتَرُونَ. Artık onları ve onların uyduruyor oldukları şeyleri bırak. Demek ki nedir? Kur'an insanların, orada peygamber üzerinden insanlara hitap ediliyor o ayette. İnsanların pek de fazla bu işlerle uğraşmalarını Kur'an doğru bulmuyor. Bunları bırakın diyor. Çok da fazla yani bu konuda insanlara bunlara yöneltmiyor, yönlendirmiyor. Bunu açıkça anlıyoruz. <clears throat> Peki, bir de şunu da anlamamız lazım. Şimdi Araf suresi yirmi yedinci ayette Şuara suresinin iki yüz yirmi bir ve iki yüz yirmi ikinci ayetlerini size okuyacağım. Orada da başka beyanlar yer alıyor bu konuyla ilgili. Okumak istiyorum. <clears throat> Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Araf suresinin yirmi yedinci ayetini okumak istiyorum ilk önce. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya beni Adem'e la yeftinennekumu'ş-şeytanu kama ahraca ebeveykum minel cenneti yenzi'u anhuma libasahuma liyuriyahuma sawatihima. İnnehu yarakum huve ve kabiluhu min haythu la terawnahum. İnna ce'alna şeyatine evliya lillezine la yu'minun. Bakınız ey Ademoğulları, şeytan sakın anne babanızı kendilerinin giysilerini çıkararak onlara edep yerlerini göstermek için kendilerinin giysilerini çıkararak onları cennetten kovduğu gibi size de sakın bir fitne isabet ettirmesin. Sakın da sizi bir fitnelemesin, bir fitneye bulaştırmasın, bir fitne vermesin. Sonra ayet devam ediyor. İnnehu yarakum huve ve kabiluhu min haythu la terawnahum. Hiç kuşkusuz ki, hiç kuşkusuz ki o, o ve kabilesi sizin onları göremeyeceğiniz yerden sizi görür.
Sonra ayet çok enteresan bir şekilde devam ediyor. İnna cealna şeyatine İnna cealna şeyatine evliya lillezine la yu'minun. Hiç kuşkusuz ki biz şeytanları iman etmeyenlere dostlar, evliya yaptık. Bakınız burada şeytanların iman etmeyenlerle birlikte olacağını, şeytanların iman etmeyenlerle irtibata geçeceğini burada mucizevi bir şekilde beyan ediyor. Yani bu işi Kur'an tamamen bir olumsuzluk olarak veriyor. Böyle bir beyan yer alırken hiçbir yerinde de Kur'an'ın biz de iyi olan cinleri, Müslüman olan cinleri de iman edenlere dostlar yaptık şeklinde bir beyana rastlayamıyoruz mesela. Buradan çok düşündürücü sonuçlar çıkarmamız gerekiyor bizim bu konuyla ilgili. Size bir ayet daha vermek istiyorum. O da Şuara suresinin biraz evvel de söyledim. iki yüz yirmi bir ve iki yüz yirmi ikinci ayetleri okumak istiyorum. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hel unebbiukum ala men tenezzelu'ş şeyatin? Tenezzelu tenezzelu ala kulli effâkin esîm. Haber vereyim mi size şeytanların kime iner olduğunu? Hel unebbiukum ala men tenezzelu şeyatin? Tenezzelu ala kulli effâkin esîm. Her bir iftiracı, günahkar üzerine iner. Bakınız, buradan ne anlıyoruz? Bir şeytan hiçbir şekilde iman eden, iman edene müdahale edemiyor. Etmeye çalışabilir ama iman eden bunun Kur'an'ın verdiği ayetler, onlardan da bahsedeceğim bu videoda. Hemencik bunun önünü kapar ve Allah'ın izniyle o şeytanı hemen kendisinden bertaraf eder, kendisinden def eder. Bunu da veriyor Kur'an. Hiçbir şekilde bir iman edene şeytan böyle kötü bir vesvese vermeye çalışabilir, çalışmasını ancak başarılı olamıyor. Sadece bu şeytanlar kime iniyor? İftiracı, günahkar. Ala kulli effâkin esîm. Her bir iftiracı, günahkar üzerine indiğini Kur'an söylüyor. Yani hiçbir şekilde, o yüzden bu tür bu cinlerin, bu şeytanların böyle bu irtibata geçme işleriyle falan kesinlikle uğraşılmamalıdır. Bunu açıkça Kur'an veriyor ve bunlardan olumsuz bir şekilde bahsediyor. Şimdi bakınız. Peki, Araf suresinin iki yüz birinci ayetini de sizlere okumak istiyorum. O ayette de çok düşündürücü bir beyan yer alıyor. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnellezîne ettekav izâ messehum taifun mineşşeytani tezekkerû feizâhum mubsirûn. Hiç kuşkusuz ki Sakınanlar, şeytandan bir tayfa onlara gelip dokunduğunda hatırlamışlardır. Tezekkerû feyzâhum mubsirûn. İşte onlar görenlerdir. Buradaki görenler tabi şeytanları görenler anlamında değil, hakikati görenler, onlar gerçeği idrak edenler anlamındadır ve hemen bunu diyor ki şeytanlar onlara bir dokunmaya yeltendiğinde hemen bunu bertaraf ederler. Bu ifadeyi, bu beyanı orada Kur'an bizlere kayda geçiriyor, anlatıyor. Şimdi burada ne anlıyoruz? Araf suresi yirmi yedinci ayetten de keza okuduğum, biraz evvel okuduğum ayetten de şeytan sakın size bir fitne vermesin diyor. Demek ki şeytan herkese fitne vermeye çalışabilir. Fakat imanlı olan biri ve daha önceki videomuzda bahsetmiştik, ihlaslı olan, samimi olan birine şeytan bu vesvesesini vermede kesinlikle bir başarıya ulaşamıyor. Peki şeytan diyelim bir vesvese vermeye çalıştı. Bundan korunmanın Kur'an ayetlerini söylüyor. Şimdi bazıları diyor ki, mesela geçenlerde bir video izledim, diyor ki Ayet-el Kürsi okumak diyor bir tanesi. Günde diyor yüz yetmiş bilmem bir rakam söylüyor. Onun da hiçbir Kur'an'la açıklanır bir tarafı yok. Kur'an'a dayanır bir tarafı yok. Ayet-el Kürsi okunursa her türlü musallat adamdan gidermiş. Şimdi buna yanlış diyemeyiz. Zaten Kur'an'ın bir ayeti, Ayet-el Kürsi de elbette çok önemli bir ayet ve ben kesinlikle okunmasın diyemiyorum. Bakın söylediklerimi lütfen yanlış anlamayın. Ancak Ayet-el Kürsi de Allah kendiyle ilgili bilgi veriyor. Ayet-el Kürsi'de mesela cinlerden korunmayla ilgili yer alan bir beyan yok. Ama tabii ki okunması güzel. Okunmasın demiyorum. Ona bakarsanız Kur'an'ın her ayeti zaten çok güzel. Kur'an'ın her ayetini okuduğunuz zaman zaten size şeytan yaklaşamaz. Bunları da altını çizerek ifade etmek istiyorum. Ama mesela Araf suresinin iki yüzüncü ayetinde Allah şöyle bir beyanda bulunuyor. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve imma yenzaganneke mineşşeytani nezghun festa'id billah innehu semi'un alim. Ve Allah'tan bir dürtü ve düzeltiyorum ve şeytandan bir dürtü gelip seni dürttüğünde hemen festa'id billah, hemen Allah'a sığın. İnnehu semi'un alim. Hiç kuşkusuz ki o semidir, işitendir, alimdir, bilendir. Bakınız bu ayette Araf suresinin iki yüzüncü ayetinde mesela gördüğünüz üzere cinlerden korunma beyanı mevcuttur. Bu şekilde beyanları sizce de tercih etmek daha akla ve mantığa uygun değil midir? Ayet-el Kürsi de elbette tercih edilsin.
Ben kesinlikle tercih edilmesin diye asla böyle bir beyanda bulunmuyorum. Lütfen dedi-, dediğim gibi biraz evvel de söylediklerim çarpıtılmasın. Ancak buna yönelik beyanları olan ayetleri var Kur'an'ın. Size bununla ilgili bir ayet daha vereyim. Mü'min, iki ayet vereyim hatta. Mü'minun suresinin doksan yedinci ve doksan sekizinci ayetleri. Okumak istiyorum. Eûzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve kul rabbi e'udhu bike min hemezati'ş-şeyatin. Ve e'udhu bike rabbi en yahduruni. Ve de ki Rabbim, ve kul rabbi e'udhu bike min hemezati'ş-şeyatin. Şeytanların kışkırtmalarından sana sığınırım. Ve e'udhu bike rabbi en yahduruni. Ve bana gelmelerinden de yine sana sığınırım Rabbim. Şu duanın, bu Kur'an'ın öğrettiği bize bir duadır şeytanları def etme konusunda. Sizce bu mu? Bunu mu okumak daha çok sizce tesir eder? Böyle anlamı olan bir ayeti mi? Yoksa Ayetel Kürsi mi? Ayetel Kürsi de elbette def eder. Bir tane Emevici çıkmış bir YouTube'da diyor ki yedi tane diyor Ayetel Kürsi okunana dayanabilecek hiçbir şeytan görmedim ben bugüne kadar diyor. Bir kere görme, gördüm, şeytan gördüm, cin gördüm diyenleri de lütfen itibar etmeyin. Ondan da biraz kısaca bahsetmek istiyorum. Bahsedeceğim. Öyle görünmüyorlar. His yoluyla, havas ilmi sizde varsa bile his yoluyla belki irtibata geçersiniz. Görmek Hazreti Süleyman olmanız lazım. Kur'an bir tek Hazreti Süleyman'ın cinlerle, cinleri gördüğünü ve onunla, onunla ikili diyaloğa girdiğinden açıkça bahsediyor. Onun dışında mesela Hazreti Peygamber'e cinler geliyor. Kur'an'ı dinlemek üzere. Kur'an'ı dinlemeleri için sana cin, cinleri yöneltmiştik diyor Ahkaf suresinin son ayetlerinde mesela Allah. Ancak hiçbir şekilde cinlerle Hazreti Peygamber'in ikili bir diyaloğundan bahsetmiyor Kur'an. Ve Hazreti Peygamber de cinlerin geldiğini kendisine Allah'ın vahiy, vahiy ile bildirmesinden öğreniyor. Demek ki bu cindi, şeytandı, bunlar ayrı bir alemde yaşıyorlar. Bunlar gayb aleminde yaşıyorlar. Bunları göremezsiniz. Yani gördüm diyenlere de lütfen itibar etmeyin. Halüsinasyon olabilir. Uyku felcinde bir takım bildiğiniz gibi karabasan olayları var ki onun zaten açıklaması var. Uyku felci o. Bunlara lütfen insan bazen uyanıyor, rüya görüyor gibi uyandığını sanıyor. Halbuki beyni uyuduğu için hala rüyada oluyor ve orada gördüğü bir şeyi de böyle bir varlık sanıyor. Cin gibi. Halbuki bunlar değil. Lütfen bunları birbirine karıştırmayın. Şeytanın size musallat olması tamamen sizi, sizi gelip rahatsız etmesinden, sizi gelip vesvese vermesinden, tembellik yaptırmasından, namazı duayı kılmanızı, namazı duayı yerine getirmenize engel olmasından tamamen bundan ibarettir. Ve dediğim gibi Araf suresinin iki yüzüncü ayetini, Mü'minun suresinin doksan yedinci doksan sekizinci ayetleri ve tabii ki Nas suresi, Nas ve Felak suresi okunmalıdır. Bunlar insana bu şekilde bir dokunmaya yeltendiklerinde ve Allah'ın izniyle de bunlar okunduktan sonra da şeytanın hiçbir şekilde size bir vesvese verme ihtimali Allah'ın izniyle, Allah'ın izniyle tabi hiçbir şekilde bulunmayacaktır. Allah'ın izniyle. Bir kere şu bakımdan arkadaşlar lütfen rahat olun. Öyle videolarda gördüklerinize inanmayın. Yok cin geldi de şöyle, yok efendim cin geldi de kadının rahmindeki çocuğunu düşürdü de falan. Bunlar olacak iş değil. Sadece size eğer imanınız ve ihlasınız, samimiyetiniz kuvvetli değilse size gelir ve cin vesvese verir. O şekilde sizi kendi yoluna davet eder ve siz de eğer imanınızda güçlü değilseniz bunun yoluna uyan hale gelirsiniz. İş bundan ibarettir. Bunları okuduğum ayetler işte açıkça ortaya koyuyor ve irtibata geçme meselesi de evet vardır. Ancak bunu Kur'an işte biraz evvel okuduğum En'am suresi yüz on ikinci ayette olumsuz bir durum olarak nitelendiriyor ve insanların bunlarla çok da fazla uğraşmaması gerektiğini açıkça ortaya koyuyor. Cümlelerimi toparlayacak olursam videomu sonlandırmadan önce şunları söylemek istiyorum. Hiçbir şekilde lütfen etrafta Kur'an'a dayanmayan, bunlarla ilgili bilgi verenlere lütfen itibar etmeyiniz. Çünkü sizin de bildiğiniz gibi bunlarla ilgili, yani cinlerin, bu şeytanların tam olarak ne olduğuyla ilgili zaten elimizde inanılmaz az bilgi var. Bunlar zaten çözülmüş olan olaylar değil. Rüyalar bile bugün çok az bir kısmı rüyaların çözülmüştür. Kimse bir şey bilmiyor bugün rüyalarla ilgili. Tıp bile, bilim bile bunları açıklamakta yetersiz kalıyor. O yüzden böyle etrafta Kur'an dışında, Kur'an dışı ortaya atılan iddialar, yok şöyle olunca cin gelirmiş, yok cinler hakkında çok konuşursanız cin gelirmiş, şöyle yaparmış, böyle yaparmış, bunun gibi lütfen iddialara kulak asmayın. Dediğim gibi o şekilde bir vesvese hissettiğiniz zaman Araf suresi iki yüzüncü ayeti, Mü'minun suresi doksan yedi ve doksan sekizinci ayetleri okuyun ve Felak ve Nas surelerini elbette okuyun. Ayet-el Kürsi de elbette okuyun. Allah'ın izniyle şeytan size hiçbir zarar veremeyecektir diyerek videomu sonlandırmak istiyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.